Evet arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle zıplamak yasak diye bir oyundayız arkadaşlar. Şöyle hemen başlayalım. Arkadaşlar oyunda zıplamak diye bir şey yok. Biz de engelleri zıplamayarak aşmaya çalışacağız. Bu videoyu severseniz bunun başka oyunları da var. Onları da oynamaya çalışacağım arkadaşlar. Bu oyun bir tane takipçimiz istemişti. Normalde burada hemen zıplayıp geçerdik de zıplayamıyoruz abi. Burada zıplamayı Robux'la alabiliyoruz ama ben almayacağım. Aa, düşeriz sanmıştım da düşmedik. Bu oyun biraz zormuş ama arkadaşlar. Ben oyunu bir kere daha oynamıştım, bitirmiştim. Sizlerle de oynamak istedim. O yüzden oyunu bayağı biliyorum. Burada nereden geçiyorduk abi, onu unuttum. Aa, yeşilden de. Kırmızı kanka gel. Şimdi sarı. Bunu biliyordum. Size kolayca anlatmak için bir kere daha oynamıştım önceden. Ve oyun çok güzel ama arkadaşlar. Yani eğlenceli bir oyun. Şu hemen gidelim. Aha, merdiven siliniyor. Koş abi. Flash olmalıyız. Flash'ın arkadaşı. Onun adı Kemal. Hemen aşağı inelim. Arkadaşlar araba kapışmasını istiyorsanız arkadaşlar bu videoya 40 like gelsin arkadaşlar. 40 bin diyemem, abartılı olur bence. Şöyle hemen yolumuza devam edelim. Aa, bu arada zıplamalı bir şey var. Aa, aşağı düştük. Bu bir şeymiş. Checkpoint burasıymış. Aa, ayağımın ucu değdi, tırnaklarım yandı. Şuradan hemen gidelim. Arkadaşlar bu arada hangi partiye oy verdiniz onu da yorumlara yazmanızı isterim. Yazarsanız sevinirim. Şuradan hemen geçeliyoruz. Checkpoint'imizi alıyoruz. Aha, düştük. Ya hiç, hiç düşmeme challenge yapacaktım da olmadı. Neyse. Ha, şuradan da geçiyoruz. Bu video arkadaşlar çok sevilirse devamı, bunun farklı serileri de var. Onları da oynayacağım. Siz rahat olun arkadaşlar. Hemen çıkalım, dönelim, zıplayalım, hoplayalım ve aşağı inelim. Burası silinmeli mi? Siliniyor. Siliniyor abi, koş. Arkadaşlar burada labirent var. Burayı şöyle geçeceğiz. İşte tam olarak böyle. Çünkü normalliyle geçmek zor. Yani 2 saat uğraşmak gerekiyor. Kafası basanlar böyle yapıyor arkadaşlar. Hemen geçelim. Burayı isterseniz ileri alabilirsiniz. Yine de siz bilirsiniz arkadaşlar. Ama zaten çıkışa çok az kaldı. Ve çıktık. İleri almanıza gerek yokmuş.
Abi oyun kastı. Zıplamak Robux'la. Abi bu oyunda neden her şeyi Robux'la? Anlayamıyorum. Çok zor ama ya Robux almak. Ama arkadaşlar siz bu oyunları severseniz ben sizin için her şeyi yapacağım. Hemen checkpoint'imizi aldık. Aa, burada şey varmış, yavaşlatıcı. Tırnağım değdi arkadaşlar az önce şu kırmızı şeylere. Aha duvar. Duvar sen yine neye kızdın ama ya. Duvar yine arkadaşlar çok kızmış. Yüzü de böyle değişik değişik olmuş. Hayır. Aha vallahi arkadaşlar. Hemen koş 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 koş. Ve burayı da geçiyoruz. Az kaldı. Abi burada düşerim. Aa, düşmedim. Oreo'ların üstünden gidiyoruz arkadaşlar. Nam nam nam. Çok severim bu arada. Şuradan hemen gidelim. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenip like atmayı ve abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Buraya kadar izleyen sevgili takipçi, senin bu videoya beğenip like atacağına inanıyorum. Ve tabii ki de abone olacağına. Şuradan hemen koşalım. Abi ya ne güzel zıplayacaktım, zıplayamadım. Burayı böyle geçmek çok zor. Arkadaşlar oyunu bitiriyoruz galiba. Abi oyun bitecek. Az kaldı. Bu kadar kısa mıymış ya? 5 dakikada bitiyor oyun resmen. 5 dakika sürdü resmen ya. Bitecek, çok az kaldı bu ağaç bitince. Bakın orada. Allah'ım yarabbim. O yine oralardan mı geçeceğiz? Hiç sevmiyorum. Tuvaletin içine mi düşeceğiz yoksa? Arkadaşlar birazdan çok garip şeyler olacak. İyi izleyin. İyi izleyin arkadaşlar. Şuraya hemen bir geçelim. Geçiyoruz. Abi yıllar oldu. Niye bitmiyor bu? Aha o tuş takıldı. Heh. Aa, bir tane arkadaş var burada. Kanka kanalıma abone oldun mu? Düşündüğüm şeye bak ya. Aa, çocuk zıpladı. Arkadaşlar o şey almış. Zıplama buradan Robux'ta galiba. Kırmızıdan geçelim. Abi ben burayı hatırladım ya. Maviden geçiyorduk. Burada yeşil, kırmızıdandı. Burada bir dakika yeşil. Sonra mavi. Evet çok. Abi bunlar ne ya? Abi bir oyunda da böyle şeyler olmasa şaşacağım. Abi senin dişin çürük, azıcık fırçala ya. Bakın arkadaşlar şimdi oyun bitmeyecek. Gördünüz mü? Bitiş oradaymış. Ben bunu biliyordum, size söylemedim. Eğlencesi kaçmasın diye.
Şöyle hemen gidelim. Arkadaşlar bu videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Sabahtan beri söylüyorum. Dilimde tüy kalmadı resmen. Aa, dondurma çok severim. Dondurmayı sevenler yoruma gelsin arkadaşlar. Dondurmayı ben çok severim. Sizin de sevdiğinizden eminim. Her çocuk sever bunu. Vay. Checkpoint'imizi aldık. Yolumuza devam edelim. Abi yol siliniyormuş. Ben de durdum ya. Sanki benzinim bitti. Arabayla yolda kaldık. Koş koş. Geçiyoruz burayı da. Aa, oyun bitti abi. Burada bütün YouTuber'lar var. Bakın. Şimdi size hepsini göstereyim. Şöyle en baştan bu var arkadaşlar. Çiftçi. Bu zengin adam. Hep Robux harcıyor. En sevdiğim karakter ya. Ağzında gül tutmuş. Bu da varmış. Şurada bu var böyle. Burada kız YouTuber'lar var. Arkasından ışık mışık atıyor. Bu da kafasız ama bu. Kafası yok. Böyle bu da ninja'ya benzemiş. Bu da böyle sinirli bir şey. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Arkadaşlar bugün sizlerle zıplamak yasak diye bir oyundaydık. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.